Selam arkadaşlar, Selman Er Hoca ben. Biliyorum biliyorum, son zamanlarda hepimizin kafası allak bullak. Yıllardır alıştığımız o K P S S düzeni var ya, işte o değişti. Yerine A G S geldi, yani akademi giriş sınavı. E tabi bu belirsizlik de insanda bir stres yaratıyor, çok normal. Ama hiç endişelenmeyin. Bugün bu yeni sistemi ne var ne yoksa masaya yatıracağız, bütün o soru işaretlerini tek tek ortadan kaldıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, önce gelin durumu bir netleştirelim. Öğretmenlik için bildiğimiz o klasik anlamıyla K P S S devri resmen kapandı arkadaşlar. Artık genel kültür, genel yetenek gibi oturumlar yok. Yepyeni bir döneme girdik, akademi dönemi. Hocam şimdi ne olacak kaygısı yaşadığınızın o kadar farkındayım ki ama merak etmeyin, bu analizde yol haritanızı hep birlikte çizeceğiz.
Şimdi bu durumu bir kriz gibi görmekten çıkıp bir fırsata çevirme zamanı. Hayatta her zaman böyledir değil mi? En büyük fırsatlar tam da böyle büyük değişim anlarında karşımıza çıkar. Bakın bu süreçte paniğe kapılanlar değil, değişime ayak uyduranlar ve stresi doğru yönetenler bir adım öne geçecek. İşte biz o bir adım öne geçenlerden olacağız.
Peki bugünkü yol haritamız ne? Şöyle hızlıca bakalım. Önce panik yapmadan yeni dönemi bir anlayacağız. Sonra A G S'nin asıl mantığı ne? Ona bakacağız. Ardından o seksen soruluk sınavın resmen röntgenini çekeceğiz ve en kritik bölüm olan eğitim ve mevzuatı inceleyeceğiz. En sonda da size net bir stratejik yol haritası çizeceğim.
O zaman ilk olarak gelin şu A G S'nin mantığını bir anlayalım. Bu sınav bir akademi bileti. Bakın, en önemli ayrım tam olarak burada. A G S kazandım ve atandım sınavı değil arkadaşlar. Bu sınav Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizi iki yıl boyunca mesleğe hazırlayacağı ve bu süreçte size maaş da ödeyeceği bir akademiye giriş kapısı. Yani bu bir eleme değil, bir seçme ve yetiştirme sürecinin ilk adımı. Peki, en can alıcı soru, puanlama nasıl olacak? Şimdi, eğer sizin bir alan sınavınız yani Ö A B T'niz varsa olay çok net. Puanınızın yarısı yani yüzde ellisi A G S'den, diğer yarısı da Ö A B T'den gelecek. Ağırlıklar tam tamına eşit. Ama diyelim ki müzik, resim gibi alan sınavı olmayan bir branştasınız, o zaman ne olacak? O zaman sizin için tek belirleyici sınav A G S olacak. Yani puanınızın tamamı, yüzde yüzü bu sınavdan gelecek. Bakın bu dengeyi anlamak stratejinizi kurarken hayati önem taşıyor.
Süreç özetle şöyle işleyecek. Önce A G S'yi ve varsa Ö A B T'yi başarıyla geçeceksiniz. Sonra belirlenen büyük şehirlerdeki akademilerden birine katılacaksınız. İşte bu iki yıllık üstelik maaşlı eğitim sürecini başarıyla tamamladıktan sonra da öğretmen olarak atanmaya hak kazanacaksınız. Yani artık süreç sınavı kazan ve atan değil, sınavı kazan, eğitimini al ve atan şeklinde işliyor.
Gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya. Şu seksen soruluk A G S sınavının içinde tam olarak ne var ne yok. Hadi bakalım şimdi sınavın röntgenini çekiyoruz.
İşte karşınızda seksen sorunun dağılımı. Gördüğünüz gibi aslan payı tam otuz iki soruyla eğitim ve mevzuatta. Burası sistemin en yeni ve en belirleyici kısmı. Onu otuz soruyla Türkçe ve matematik, on sekiz soruyla da tarih ve coğrafya takip ediyor. Gelin şimdi her birini tek tek açalım. Türkçe'de adeta devrim gibi bir değişiklik var. Yıllardır uğraşıp durduğumuz o dil bilgisi kuralları artık yok. Peki neden? Çünkü amaç artık kuralları ezberledin mi, ezberlemedin mi bunu ölçmek değil. Amaç bir öğretmen olarak okuduğunu anlama, yorumlama ve akıl yürütme gibi pratik becerilerini görmek. Sınav baştan sona bu mantık üzerine kurulmuş durumda. Benzer bir sadeleşme matematikte de var. Geometri artık müfredattan kalktı. Yerine ne geldi peki? Güncel hayatla ilişkili mantıksal muhakeme gerektiren o yeni nesil problemleriyle grafik ve tablo yorumlama soruları geldi. Buradaki felsefe de aslında birebir aynı. Formülü ezberlemek yerine bir öğretmenin sahip olması gereken analitik düşünme ve veri okuma beceriniz test edilecek. Ve işte içinizi rahatlatacak o haber. Tarih ve coğrafya derslerinin konularında hiçbir değişiklik yok. Evet, soru sayıları biraz azaldı ama müfredat aynı. Bu ne demek oluyor? Elinizdeki eski K P S S kaynakları, denemeler, çıkmış sorular hepsi hala geçerli ve çok çok değerli. Bu derslere çalışmaya hemen bugün başlayabilirsiniz.
Ve şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere, yani sınavın en kritik, en can alıcı bölümü olan eğitim ve mevzuata. Unutmayın, toplam otuz iki soru buradan gelecek. Bu otuz iki sorunun tam yirmi dört tanesi eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi başlığından geliyor. Bu da demek oluyor ki bu bölüm sınavın tek başına en büyük ve en önemli kısmı. Peki içeriğinde neler var?
Bu bölüm aslında bir harman gibi düşünün. Bir yanda eski eğitim bilimlerinden aşina olduğumuz program geliştirme, Ö Y T, gelişim ve öğrenme psikolojisi gibi derslerin temel konuları var. Ama diğer yanda ise tamamen yeni başlıklar eklenmiş. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, eğitimde etik, eğitim felsefesi ve sosyolojisi gibi konular artık doğrudan soru olarak karşımıza çıkacak.
Eğitim konularına ek olarak tamamen sıfırdan gelen bir alan daha var, mevzuat. Buradan da tam sekiz tane soru gelecek. Biliyorum bu bölüm ilk başta biraz göz korkutabilir ama aslında çerçevesi çok net.
İşte çalışmanız gereken dört temel metin burada. Unutmayın, amaç madde madde ezberlemek falan değil. O dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın eğitimle ilgili kısımları, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu ve o yeni yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun genel çerçevesine ve temel ilkelerini bilmeniz yeterli olacak. Tamam, tüm bunları anladık. Peki şimdi ne yapacağız? Nereden başlayacağız? İşte size hemen harekete geçmenizi sağlayacak o stratejik yol haritası.
Biliyorum birçoğunuz ama hocam konular tam belli değil ki veya kaynaklar daha çıkmadı diyerek çalışmayı erteliyor. Arkadaşlar, belirsizlik artık bahane değil. Sınavın çerçevesi büyük ölçüde belli oldu. Erteleyen kaybeder. O yüzden gelin şu nereden başlamalı sorusunun cevabını net bir şekilde verelim.
İşte size üç adımlık basit bir plan. bir. İçeriği hiç değişmeyen tarih, coğrafya gibi dersleri ve artık mantığı belli olan paragraf ve sözel mantık ağırlıklı Türkçeyi hemen bitirin, cebe atın. iki. Matematikte eski tip soruları bırakıp yeni nesil problem ve tablo yorumlama tarzı sorulara odaklanarak bol bol pratik yapın. Ve üç. Son adım olarak tamamen yeni olan eğitim ve mevzuat konuları için acele etmeyin. Güvenilir hocaların ve yayın evlerinin güncel kaynaklarını bekleyin ve sıkı takipte kalın. Bu yeni sisteme bakış açımızı da biraz değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün. Bu artık sadece yazılı bir ehliyet sınavı değil, bu sizi direksiyon başına oturtacak bir sürücü kursu. Akademi, teorik bilgiyi pratiğe dökeceğiniz, usta çırak ilişkisiyle mesleği öğreneceğiniz yer olacak. Yani amaç sizi elemek değil, sizi en iyi şekilde mesleğe hazırlamak.
Ve son söz olarak değişim hayatın bir gerçeği, önemli olan bizim bu değişime nasıl tepki verdiğimiz. Bu yeni sistemden korkup şikayet edenler maalesef geri kalacak. Ama bu değişimi anlayan, ona göre strateji geliştiren ve hızla adapte olanlar, işte onlar bu yarışta ipi göğüsleyecek. Siz adapte olan tarafta olun.
Aklınıza takılan soruları mutlaka yorumlara yazın, emin olun hepsini tek tek okuyacağım. Yeni gelişmeler oldukça da sizi hemen bilgilendirmeye devam edeceğim çünkü unutmayın bu yolda yalnız değilsiniz. Kanalı takipte kalarak bu süreci gelin birlikte yönetelim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.